Arces Dtm kanalından herkese merhaba. Bugün Taşev markasının üretmiş olduğu T1200 Brioni Moka Pot cezve modelini inceleyeceğiz. Ürün hakkında güncel fiyat, stok ve ödeme seçeneklerini öğrenmek için videonun sonunda yer alan satın alma bağlantısına tıklayarak kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Ürünü ilk olarak incelemeye başlarsak eğer, ürünün 3 fincan kapasitede olmasıdır. Modelin filtre kahve sunumu için uygun olması, pişireceğiniz filtre kahvenin tadını daha iyi vererek keyifli bir kullanım sunmaktadır. Ayrıca bu moka pot cezve modeli ateş üzerinde pişirme işlemi yapması, daha sağlıklı ve hijyenik bir kullanım sunmasının yanında cezvenin tutma bölmesinin de aşırı ısınmaya karşı dayanıklı olması ürünü daha tercih edilebilir kılmaktadır. Bu moka pot cezve modeli 3 bölmeden meydana gelmektedir. Her bölme birbirlerine sıkı ve güvenli bir şekilde bağlanmasının yanında her bölmenin arasında filtre olduğundan pişirilen kahvenin geçişinde de daha iyi bir süzme işlemi meydana gelmektedir. Bu üç bölme hakkında bilgi verecek olursak eğer, ilk önce alt bölmeye değinmemiz gerekir. Bu bölmenin içerisine valf hizasına kadar sadece su bırakılmalıdır. Çünkü modelde yer alan valf bölmesi kaynayan suyun yapmış olduğu basıncı kontrol edebilmek için yer almaktadır. Orta bölme ise filtre kahvenizi bırakacağınız bölmedir. Kaynayan suyun doğrudan kahvenize ulaşmadan filtreleme yöntemiyle iyi bir şekilde karışarak pişirilen bölmedir. Son olarak üst bölme ise artık sunuma hazır olan pişmiş kahvenin alt bölmeden yukarıya doğru basınç sayesinde gelmiş olduğu son bölmedir.
Açıklama kısmından web sayfamıza tıklayarak diğer ürünleri de inceleyebilirsiniz. Uygun fiyatlarımızla ve güvenli alışveriş imkanlarımızla daha iyi bir memnuniyet sağlamanın yanında herhangi bir destek ve sorun hakkında da bize ulaşabilirsiniz. Ürünlerin inceleme videoları için yorumlarda belirtmeyi, bildirimleri açmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.